Sektörde hem muhasebe standartları hem de denetim standartları ortak hale getirildi. Ve bundan böyle de Türkiye'de de kamu kurumlarında ve özel sektörde hem muhasebe sistemleri konusunda muhasebeciler hem de denetim elemanları, denetimin ortak çalışmaları olacaktır. Biz Türkiye Cumhuriyeti Sayıştayı olarak TÜRMOB'la birlikte bu ortak çalışmaya başladık ve ileriki dönemlerde de bu ortak çalışmalarımız sürecek. Çünkü muhasebe, muhasebe standartları, denetim ve müşavirlik bunlar artık küresel düzeyde tek düze duruma geldi. Değerli katılımcılar, kayıt sistemi, şeffaflık, hesap verebilirlik, hukuka, standartlara, planlara uygunluk, verimlilik, etkinlik ve ekonomikliğin sağlanması, etik davranış, katılımcılık ve denetim kurumlarının ve muhasebecilerin bağımsızlığı çok önemli konular. Bu arada bir kardeş kuruluş olarak TÜRMOB Genel Kurulu'na katılmaktan dolayı mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Ve Türkiye Cumhuriyeti Sayıştayı'nın Türkiye genelinde 151 yaşında olduğunu ve şu andaki durumuyla da gerek denetim alanı gerekse yetkileri bakımından dünyanın ileri sayıştaylarından birisini ifade etmek istiyorum. Denetçilerimiz hakim savcı teminatında bağımsız, Sayıştay Başkanlığı Türkiye'nin en bağımsız kurumlarından birisidir. Bu hem anayasada hem de yasada teminat altındadır. Bence de denetim kurumlarının bağımsızlığı önemlidir. Yeni Sayıştay Kanunu'yla birlikte daha önce yapılmayan ilk defa mali denetimi 2011 yılında başladık ve bu sene 2012 yılı mali denetim raporlarını meclise arz ettik. Hepiniz üstad olduğunuz için bilirsiniz, mali denetimde mali cetvellere güvence verme konusu vardır. Biz bunları meclisimize arz ettik. Bu sene görüşülecek. Sayıştay kamu zararı, hukuka aykırı harcamalar varsa bunları yargılaması için sadece Sayıştay kendi içerisinde bunları yargılamaktadır. Meclise gönderdiği raporlar sadece mali sistem analiz raporlarıdır. Kamu kurumlarında da bu analizlerin 6 ay sonra yapılması, 3 ay sonra yapılması biliyorsunuz sistem aynı sistem, yönetmelik aynı yönetmelik, kanun aynı kanun olduğu için 2011 yılında, 2012 yılında verseniz de bu raporların sonucu değişmeyecek raporlardır. Bu yönden Sayıştay olarak herhangi bir Cumhuriyete bir eksik görevde bulunma durumu olmamıştır.
Denetim konusunda ifade ettiğim Sayıştay denetçileri bütün denetimlerini rehber, standarda göre yapmaktadır ve görev alanları bellidir. Hangi kurumda ne kadar kalacakları bellidir ve hangi denetçi ne kadar giderse ne kadar sürede ne yapacakları bellidir. Bu belli olduğu için bizim denetçi kapasitemiz bildiğimizden dolayı Cumhuriyet'in bütün kurumlarına belli risk değerlendirmesi çerçevesinde denetim elemanı göndermekteyiz. Bu denetim elemanlarının görevlendirilmesi kesinlikle bir rasyonelite içerisinde olmaktadır. Kesinlikle bir gerekçeye dayanmaktadır. Biz hukuk devletinin bir kurumu olarak bir devlet adamı güvencesi içerisinde bizim tek görevimiz Sayıştay'ın güvenilirliğini, objektifliğini sürdürmek ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının güvenini sağlamaktır. Çünkü güvenilmeyen bir kurumun ürettiği malzemelerin hiçbir kimseye fayda sağlamaz diyorum ve kardeş kuruluş olarak kabul ettiğim TÜRMOB üyelerine saygılarımı sunuyorum. Genel kurulun hayırlı olmasını temenni ediyorum. İyi günler diliyorum.
Sayın Akyel'e çok teşekkür ediyorum. Son konuşmacı TÜRMOB geçmiş dönem Genel Başkanlığımızı yapmış Sayın Mehmet Timur'u davet etmek istiyorum. Buyurun.